Aslı bak, çocuk taşınmayalım diye neler yapıyor.
Oğlum ne işi var bu hamsterın bizim evde?
Ya anne bu Bircan'ın hamsterı. Ya Bircanlar şehir dışına çıkıyorlardı. Teocan da evde tek başına kalacaktı. E, babam da yardım et dedi, ben de aldım.
Hı. Bircan kim?
Hah. Ya Aslı, işte bu taşınma işine öyle bir gömüldün ki biricik evladımızın sorunlarından bir habersin bu yüzden. Bircan, oğlumuzun, biricik oğulcanımızın ilk aşkı. Kullanma o kelimeyi. Bak benim de psikolojim bozuldu.
Ya Mehmet Ali yani sen vere vere tavsiye olarak bu çocuğa bu tavsiyeyi mi verdin ya? Olcan, böyle durumlarda başvuracağım merci benim oğlum amcan.
Evet amca. Ama babam dedi, git yardım et dedi.
Oğlum ben derslerine falan yardım et dedim. Git eve sıçan getir demedim herhalde. Allah aşkına alın götürün şunu ya.
Ya babacığım bir gece kalacak zaten, sonra geri vereceğim ne olur.
Kızım, dikkat et bu fareye. Gece uyurken adamın kulağını yer bunlar.
Yer değil mi anne?
Ya babaanneciğim bu öyle bir hayvan değil. Bu havuç yiyor, salatalık yiyor, vejetaryen bu.
Hadi sen öyle san. Kızım, bizim köyde bu sıçanlardan ah böyle kafam kadarları var. Ay bir akrabamızın burnunu yediler adamın üflüye üflüye bir gecede.
Hidayet amca değil mi anne? Adamın o yüzden burnu yoktu.
Evet, aynen öyle Mehmet Ali. Adamın bir gecede üfledi yedi burnunu.
Anneciğim bu hamster zararsız.
Vallahi sinirden elim ayağım titriyor ya. Bu hamster bu akşam gidiyor oğlum.
Mehmet Ali sen korkuyor musun?
Ya ben de korkmaktan değil aşkım. Benim biliyorsun şeyim var, alerjim var.
Yo bilmiyorum.
Bak, kaşıntı tuttu işte bak beni. Şimdi kaşıntı tuttu beni. Alın götürün bu sıçan evden. Gitsin canım.
Sıçan değil baba, Teocan. Neyse. Berkecan? Teocan nerede?
Gitmek istedi. Yine öyle baktı. Ben de bıraktım.
Berkecan, Berkecan, Berkecan! Nerede bu, nerede?
Vur sıçanı çabuk. Vur şunu.
Tamam tamam. Anne.
Sağ ol kızım.
Anne. Bizim gitmemizi istemiyorsun değil mi?
Aslı, bu evde beni en çok mutlu eden ses ne biliyor musun?
Ne anne?
Damlamın o minicik ayaklarının merdivenlerden inerken çıkardığı ses var. Hani Oğulcan'ın merdivenleri ikişer üçer inip çıkarken gök gürültüsüne benzeyen sesler. Yağmur'un topuklu ayakkabı sesleri. Mehmet Ali'min tam evden çıkarken öksürmesi. Senin evde temizlik yaparken çıkardığın gürültüler. Düşünüyorum da ben bu sesler olmadan nasıl yaşarım ki bu koca evde? Akşamüstü Damla'yı getiren, şuraya getiren o servis minibüsünün kornası artık çalmayacak. Oğulcan arkadaşlarıyla kapı önünde gürültü yaparken ben onlara çıkıp bağırmayacağım. Mesela Yağmur bu evden gelin çıkamayacak. Aman bakma sen benim öyle şikayet ettiğime. Ben hep etrafım kalabalık olsun isterim. Ev başıma yıkılacak gibi olsa da o merdivenleri insinler, insinler, çıksınlar isterim. A V M merdivenleri gibi isterim evimin merdivenlerini. Aslı, biz İstanbul'a gelince evladım, anacığımı yalnız bırakmıştık köyde. Bir başına, tek başına. Ya benim, benim annem yalnız öldü orada. Ben yanında yoktum. Son nefesinde ben anacığımın yanında değildim.
Ne zaman anacığım aklıma gelse, bak tam şurama, tam şurama bir yumruk oturur. Ben hep korkarım yalnız kalmaktan, bir başıma ölmekten. Hiç kimsenin koşturmadığı merdivenlerin, hiç çalmayan zillerin olduğu kocaman bir evde yalnızlığım da kocaman olur diye korkuyorum hep. Biliyor musun? Karanlıktan da çok korkarım. En çok da sessizlik korkutur beni Aslı. Torunlarımın olmadığı, çocuklarımın olmadığı, senin olmadığın bu kocaman ev beni korkutur. Annem gibi ölmekten korkuyorum. Yapayalnız bir başıma ölmekten korkuyorum. Bu sissiz evde bir başıma kalıp ölmekten korkuyorum.